Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber makyaj çantamda ne var videosu çekeceğim. Ee, videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenirseniz sevinirim. Kanalıma abone olursanız da sevinirim arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım. Şimdi benim e, böyle bir makyaj çantam var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi makyaj malzemelerimi size tanıtıyorum. Şöyle kameramı şöyle alıyorum. Ve size hemen makyaj çantamda ne var, neler var onları göstereceğim. İlk önce benim böyle bir maskaram var. Ucunu göstereceğim size. Böyle ucu. Diğer ucu ise böyle arkadaşlar. Şimdi e, eğer almak isterseniz diye X B iki Mascara, X B markası arkadaşlar. Waterproof. Böyle bir şey. E, bir tane de B B kremim var arkadaşlar. B B kremim de şu şekilde. E, bu B B kremini çok seviyorum. Markası Orif, Oriflame'den aldım. E, Dream Cream. Dream Cream. Ee, arkadaşlar bu da böyle bir şey. Adını bilmiyorum arkadaşlar. Videoda e, yorumlarda söylerseniz sevinirim. E, şeyi e, markası Ketain Arley'miş. İçini göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yüzümüze sürmek için şeyi var. Ee, arkadaşlar bittiği için ben e, çok kullandığım için bunun çillerim var o yüzden. Ee, bir tane mat göz farım var arkadaşlar. Hemen size göstereceğim. Collen markası Collen arkadaşlar. Hemen açtım. Düzeltiyorum. Evet arkadaşlar böyle bir şey. Gördüğünüz gibi. Renkleri çok güzel. Hemen buraya koyuyorum. Burada bir şey düştü. Hemen. Ee, arkadaşlar bir de maskaralarım var. Maskaralarımı çıkarıyorum. Ee, bu maskaranın adı Bug'mış. Bug. Hemen şöyle ucu, ucunu da gösterdim. Ee, diğer maskaram da bakalım markası neymiş. Turbo Boost'muş arkadaşlar. Hemen şu şekilde içini açıp gösteriyorum. Şöyle içi de arkadaşlar. Ee, rujlara geldi sıra. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu ruj kırmızı. Ben kırmızı rujları çok severim. Kırmızıdan başka da ruj kullanmam. Böyle bir ruj. Aslında e, kırmızıdan başka ruj e, kullanmayı severim ama ben kırmızı rujları alıyorum. Böyle bir şey arkadaşlar. Markasını söylüyorum. E, The Comic. Belki almak istersiniz. Markası The Comic. Bunun markasını bilmiyorum çünkü kapağını kaybettim arkadaşlar. O yüzden bu da kırmızı gördüğünüz gibi. Çok güzel rengi vardır ama. Arkadaşlar böyle bir rujum daha var. Bu rujun e, bakalım e, Lip Gloss'muş arkadaşlar adı. Ay adı demişim, markası. Arkadaşlar bunu sürünce fazla çıkmıyor yani. E, çıkartmıyor dudağınızdan. E, Zorlaşıyorsunuz çıkartmakta. Çıkarıyor ama zor çıkartıyor. Ee, bir tane daha rujum var gördüğünüz gibi. Şu şekilde bir ruj. Markasını bilmiyorum. Çünkü kapağı yok. Kapağı var ama farklı işte. Markasını bilmiyorum. Arkadaşlar böyle bir şey var. Bu simli bir ruj. Şuradan sıkıyorsunuz. Buradan çıkıyor ve ruj, ruju böyle sürüyorsunuz. Ee, bakalım adı Verme, adı demişim. Markası Verme e, Secrets'miş. Ee, bir tane eyeliner var gördüğünüz gibi. Bu eyeliner'ın markası Fast Lash Effect Eyeliner yazıyor. Eyeliner yani. Gördüğünüz gibi eyeliner'ım kuruduğu için ben eyeliner'ı sürmüyorum. Gözümün üstüne e, bu kale şeylerden sürüyorum. Göz kalemiyle sürüyorum, eyeliner çekiyorum. E, bu göz kaleminin markası Flormar'mış arkadaşlar. Almak isterseniz alabilirsiniz. Çok güzel. E, hemen sürüyor. E, bu da bu da lacivert bir göz kalemi. Açabilirsem açacağım ama açılmıyor. Heh, açıldı. E, markası yok. Böyle bir şey. Küçüldü. Çok sürüyorum çünkü ben göz kalemi. Ee, bir tane daha lacivert çıktı arkadaşlar. Bu lacivert e, göz kaleminin adı Color Trend'miş. Avon'dan aldım. Gördüğünüz gibi küçüldü bu da. Çünkü dediğim gibi çok sürüyorum. Ee, bir tane daha çıktı arkadaşlar. Bu da Color Trend'den. Yine Color Trend'den. Color Trend'den alışveriş yapmayı seviyorum. Ee, böyle bir şey arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çok hoş bir rengi var. Ee, bir da yeşil bir göz kalemi arkadaşlar. Ee, markası neymiş? Markası yazmıyor. He. Evet, açtığım için markası yazmıyor arkadaşlar. Neyse, böyle küçüldü arkadaşlar bu da. Ee, bir tane de mavi bir tane göz kalemim var. Ee, mavi göz kalemimin adı bakalım bakalım. D, D V'ymiş arkadaşlar. T-Best V S falan filan yazıyor işte. Davis'miş arkadaşlar. Davis, Davis'miş markası. Ama rengi çok güzel. Fazla sürülmese de. Arkadaşlar bir tane minnacık bir tane göz kalemim var. Bakalım. Markası yazı gö göstermiyor yani. Göremiyorum. Ee, bir tane daha var. X P'nin küçük. Ben göz, göz kalemi bir sürü var bende. Göz kalemi kullanmayı çok seviyorum demiştim. Arkadaşlar bir de o göz kalemlerini açmak için olmazsa olmaz bir tane küçük kalem tıraşımız var. Ee, bu kalem tıraşla o göz kalemlerini açıyorum. Şimdi ben makyaj malzemelerinin içine bütün e, bütün e, malzemelerimi dolduruyorum. Ve Evet arkadaşlar, geldim. Şöyle makyaj çantamı buraya koyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar böyle sizlerle beraber birçok video çekeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenirseniz sevinirim. Ee, ben sizleri çok seviyorum. Ee, lütfen kötü yorumlar yapmayın. Çünkü e, daha yeni başladım video çekmeye. Ee, eğer e, kanalıma abone ol- olursanız ve videomu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar.